Merhaba arkadaşlar. Aracımız Pejo 206 Artı Plus. Şimdi size aracımızın otomatik kapı kitlemiyor veya kitlemesini istemiyorum sorununu çözmek için birlikteyiz. Şu an benim aracım otomatik kapı kilitlerinde ve hareket ediyorum. Kendiliğinden kilitlediğini göreceksiniz. Evet, kilitledi. Şimdi bu kilidi iptal etmek için otomatik kapı kilit tuşuna önce kapıyı açıyoruz. Şimdi 10 saniye basılı tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 10 saniye gerek kalmadı. Kendi uyarısını verdi. Şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, kilitlemedi. Şimdi tekrar deniyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, uyarısını verdi arkadaşlar. Şimdi ilerliyorum. Evet, kilitledi. Sorunuzu çözebildiysek ne mutlu bize. Herkese iyi günler diliyorum.